Arkadaşlar merhaba. Bu videoda infaz koruma ve mübaşirliğin mülakat tarihlerini sizlerle iyice bir netleştirelim istiyorum. E, çünkü yorumlarda geliyor halen daha videolardan haberi olmayan arkadaşlarım var anladığım kadarıyla. E, videolara da bakmıyorlar. Ben hem sizler için hem onlar için hem de yeni abonelerimiz için bir tekrar videosu çekmek istiyorum. Başlayalım arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere infaz koruma memurluğu ve mübaşirlik mülakatlarının Nisan'ın dokuzundan itibaren geleceğini söylemiştim bir videomda. Bunu ben e, kendim söylemedim. Tabii tahminlerimde bu vardı benim. Nisan'ın ikinci haftası ya da üçüncü haftası sıralama gelir diye. Ben bunu aradım. Adliyeden, komisyondan öğrendim arkadaşlar. Nisan dokuzundan itibaren gelecek. Listeler yayınlanmaya başlayacak. Bazı adliyeler e, belki bir iki gün önce, bazıları işte Nisan dokuzu Cuma'ya geliyor. E, hemen sonra sarkan haftaya pazartesi salıdan itibaren iyice açıklamaya başlarlar. Hepsi aynı anda açıklamıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aralarında hemen hemen bir hafta bir oynamalar oluyor. Peki Nisan dokuzundan itibaren listeler yayınlanmaya başladı ya. Mübaşirliğe de başvurmuşsunuz mesela. İnfaz korumaya da başvurmuşsunuz. Önce hangi mülakata gireceksiniz onu söyleyeyim. Önce mübaşirlik mülakatı olur arkadaşlar. Çünkü infaz korumada biliyorsunuz boy kilo ölçümleri var. Mesela Nisan dokuzunda sıralama gelse, listeler yayınlansa hemen <clears throat> bir ya da iki hafta sonrasına boy kilo ölçümlerini atıyorlar. Boy kilo ölçümlerinden sonra e, yaklaşık bir ay içerisinde de infaz korumanın mülakatları oluyor. Ama mübaşirlikte böyle bir şey yok. İlan geldikten sonra iki ya da üç hafta sonra e, mülakatlar başlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir de şunu soruyorsunuz. E, infaz korumada hani boy kiloya çıkıyorsunuz ya. Boy kiloda e, çıplak mı çıkıyoruz? Mesela polislikte, şeyde, askeriyede genelde şortla boy kiloya alırlar. Hani vücudunuzu incelerler, bir şey var mı yok mu? Ama infaz korumada böyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece üzerinizde montunuz varsa montunuzu çıkartırlar ve çıplak ayakla çıkıyorsunuz ölçü aletinin üstüne. Size şunu tavsiye edeyim arkadaşlar. E, genelde boy bir ila iki santim düşük çıkabiliyor. E, buradaki size önerim de hemen çıktınız arkadaşlar aletin üstüne. Direkt dik durmaya çalışın. Çünkü hemen çıkar çıkmaz oradaki personel hemen anında bir alet var. Aleti indiriyor yukarıdan. Tepenize böyle dokunuyor. Tamam inebilirsin diyor. Mesela boyunuz sizin bir seksen ise bir yetmiş sekiz çıkıyor. Tabii bir yetmiş sekiz çıkması sizin için bir engel değil. Zaten bir yetmiş boy şartı var. Ama boyu sınırda olanlar için bu aslında çok önemli bir şey. Mesela bir yetmiş boyunuz vardır. bir yetmiş birdir.
Boyunuz bir anda böyle bir altmış dokuz falan çıkmasın arkadaşlar. O yüzden hani dik durun, böyle olabildiğinizce omuzlarınızı başınızı dik tutun. O şekilde bir elenme sebebi olmasın sizlere. Yani boy kiloda dediğim gibi taviz vermiyorlar. Asla taviz verilmiyor. Buna dikkat edin lütfen. Ee, şimdi dedik mülakatların tarihlerini söyledik. Ha şunu da söyleyeyim. Mülakatlar e, Nisan'ın dokuzundan ve on beşinden itibaren listeler gelecek ya infaz korumada. Mülakatları ne zaman olur? Bir ay sonrasında arkadaşlar. Mayıs'ın on beşinden sonra mülakatlar olmaya başlar. Ee, şeyde mübaşirlikte Mayıs'ın ilk haftası en fazla ikinci haftasına sarkabilir. Tabii şu anda pandemi süreci, yani süreç belki biraz daha uzayabilir bu mülakat süreçleri. Çünkü e, toplumsal hareketlilik olmasın hem de azar azar almaya çalışırlar. O nedenle biraz daha uzun sürebilir bu mülakat süreci. Biz iki bin on dokuzda girdiğimizde iki haftada tüm mülakatlar bitmişti. E, infaz koruma ve mübaşirliğin. Önce mübaşirlik bitti. Mübaşirlik bittikten iki hafta sonra da infaz koruma bitti arkadaşlar. Tabii e, iki hafta sürüyor mülakatlar. Neden? E, yüksek puan alanlar var, düşük puan alanlar var. O şekilde yani onların e, mü-, mülakatları iki haftaya sarkabiliyor. Onu söylemiş olayım. Sorularınız varsa elbette sorabilirsiniz. Sizlerden ben rica ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayanlar varsa lütfen kanala abone olsunlar. Abone olmak ücretsiz zaten. E, görüntülüyorsunuz fakat abone olmuyorsunuz arkadaşlar. E, abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere diyorum. Kalın sağlıcakla.